Evet arkadaşlar, işte hem sizin hem de benim beklediğim o video geldi. Arkadaşlar bu videomda tamı tamına 2 tane efsanevi star hediyesi açacağım arkadaşlar. Ve 5 tane de şunlardan, bir şunlardan, bir de şunlardan arkadaşlar, görevlerden. Şu an var ya ne kadar heyecanlı olduğumu tahmin edemezsiniz arkadaşlar. Yeni bir etkinlik gelmiş. Alalım şöyle jetonlarını. Arkadaşlar efsanevi star hediyesine son 8 dakika kalmış. O sırada ben arkadaşlar görevlerimi bitireceğim. Evet arkadaşlar, şu şekilde görevler. 500 jetonluk hangileri varmış? Tamam. Arkadaşlar şöyle gazla hemen bitirip geliyorum. Arkadaşlar şimdi ben şöyle yapacağım. Efsanevi star hediyesi açarken oyunun sesini kısacağım. Arkadaşlar gözlerimi de kapatacağım. İlk siz ne çıktığını göreceksiniz. Ben sonra bakacağım arkadaşlar. Şurada saklanalım. Bonnie var. Ha tamam, eyvah artık yok. Arkadaşlar zaten bir tane savaş kazandığımızda hızlıca açabiliyoruz. Bir tane star hediyesi. O yüzden sadece bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, şu an 6 kişi kaldık. Ama öleceğim. Olamaz. Hadi ölsün birisi daha. Olamaz arkadaşlar. Çıkmalıyım buradan. Umarım birisi öldürmez beni şöyle. Tamamdır. Hiç kimse yokmuş. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an sadece 5 kaldı. Eyvah. 11 100 yani 100. Arkadaşlar ilkini açıyoruz hazırsanız. Hadi bakalım. Ender. Ender. Ne? Ya arkadaşlar gizemli yazdı. İnanamıyorum ya. Bu ne ya? Arkadaşlar gizemli yazdı ve güç puanı geldi. Vallahi bıktım ya. Şu güç puanından bıktım bıktım. Arkadaşlar oyunda açmadığım 26 tane karakter var. Yani Arkadaşlar görevime devam ediyorum. Arkadaşlar burada çok fazla çalının olduğu bir yerde doğdum. Umarım birisi öldürmez beni. Şöyle kenarda bekleyeceğim. Arkadaşlar önceki videomda da gizemli yazmıştı hatırlarsanız ve güç puanı çıkmıştı. Sonra iki video öncesinde de gizemli yazdı. Fakat bu lanet olası güç puanı çıktı. Hiç sevmiyorum güç puanlarını. Ben ölmeyeyim. Olamaz. Ölmemem lazım. Tamam. Hiç kimse yokmuş. Tamam arkadaşlar. Şu an zaten kazandık. Bakalım kim varmış kim yokmuş. Arkadaşlar öldüm şu an. Olsun. Arkadaşlar efsanevi star hediyesine son 2 dakika kaldı. Ama arkadaşlar ben en sonda açacağım onları. Arkadaşlar şu an çift hesaplaşmadayız. En kötü olduğum oyun. Ama yanımda Fang var. Arkadaşlar şimdiden bir takım öldü bile. Arkadaşlar şu an birisinin yükünü çaldım. 9 tane yüküm oldu. Şu Penny'nin şeyini öldürelim. Ne? 2 kişi kalmış. Hadi sen ya şu bir... Heh. Jackie git, Jackie git. Zaten arkadaşlar her türlü birinci olduk. Olamaz, Crow var arkadaşlar. Buradan çıkmayalım. Sen ya çıkmasaydın keşke. Öleceksin şimdi. Benim de yerim belli oldu. Son 3 takım. Aha. Arkadaşlar kazandık bile. Tableti bir patlatsam çok iyi olacak. Koy bakalım. Tamamdır. Zaten kaybettik. 10 yüklü Crow mu? Yuh. Tamam arkadaşlar şimdi ikinci star hediyesini açıyorum. Hazırsanız. Şöyle. Heh. Tamamdır. İşte. Ender. Ender. Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar star hediyesi geldi. Ben açmayacağım. Çünkü şimdi söyledim ya en sonda açacağım diye. Ya da açsam mı? Yok arkadaşlar şu an açmayacağım. Olamaz arkadaşlar, şu an mecburen almak zorunda kaldım. O zaman şimdi alıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi anneannemle birlikte basacağız. Anneanne bak 3, 2, 1 dediğimde bas. Tamam gel. 3, 2, 1 bas.
Arkadaşlar bekleyin, geleceğim. Evet arkadaşlar, hazırsanız basıyoruz. Anneanne 3, 2, 1 bas. Arkadaşlar ilkinden kostüm çıktı. Kral Yengeç Tik. Üzgünüm. Şimdi bunu da açıyoruz.
İstemezsin sen öyle mi?
Tamam bas.
Basın mı?
Bas. Tamamdır. Hadi bakalım.
Ben sen basıyorsun ya.
Anneanne bas. İkimiz aynı anda basıyoruz. Arkadaşlar maalesef ki bir tane kostüm, bir tane de hiper şarj geldi. Yani arkadaşlar o kadar karakterim var. Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar çıkmadı. Yani çıka çıka kostüm çıktı, bir de hiper şarj çıktı. Al Rosa'nın hiper şarjı. Ben ne yapayım bunu? Arkadaşlar yok yani bende şans yok arkadaşlar. Bende şans falan yok. Şimdi şu kalan star hediyelerini alıp geleceğim. Arkadaşlar Tick'in karakteri şöyle göstereyim. Yani şeyi, kostümü bu şekilde. Arkadaşlar vallahi şu an hiç görev yapasım falan yok. Çok üzgünüm. Yani efsaneviden hiper şarj çıktı. Orada arkadaşlar karakter geldiğini sandım. Kostüm gelmiş. Ama olsun, sizin için o star hediyelerini de alacağım. Arkadaşlar sanırım hiçbir zaman karakter çıkmayacak ama çünkü yani 5 tane efsanevi star hediyesinden arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı. Sonra 3 tane gizemliden hiçbir şey çıkmadı. Çok şanssızım. Arkadaşlar yani kredi bile çıkmadı ya. Kredi bile yani. Hiçbir şey. Ya güç puanı ya altın. Çok şanslı birisiyim. Evet şu an sadece biz kaldık ve bir takım. Yani sanırım yeneceğiz. Evet yendik. Gel bakalım Baz. Üzgünüm. Evet arkadaşlar yendik. Sanırım bir görev bitti. Bakalım. Evet.
Bakalım açabiliyor muyuz? Yok. Arkadaşlar ben bir tane YouTuber gördüm. Adam 100 tane efsanevi star hediyesi açıyor ve oyundaki tüm karakterler çıkıyor arkadaşlar. Yani bana hiçbir şey çıkmıyor ya. Söyleniyorum da çıkmıyor arkadaşlar. Yani ben de 5 tane açtım. O adamın şansı gibi bana da 5 tane de bir çıkması lazım. Ama çıkmıyor. Çünkü şanssızım. Adam öldüm şimdi de. Evet, şu an kazandık. Evet arkadaşlar, şu an kazandık yine. Böyle patlatalım. Aha, al bakalım. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar şimdi bakalım star hediyesi açabiliyor muyuz? Evet. Açıyorum arkadaşlar. Zaten çıkmayacak bir şey. Evet. Ya Ender ya Süper Ender. Evet arkadaşlar, bu sanırım son maç. Uf. Hadi. Vallahi şu an hiç mutlu olamam arkadaşlar. Süper Ender. Yani iki tane efsanevi açtım. Bir tane gizemli. Affedersiniz de hiçbir şey çıkmadı ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sonraki videom şey olacak arkadaşlar. Şuradaki yeni bir şey geldi. Etkinlik. Bu etkinliğin sonuna kadar gitmek olacak. Umarım videomu sevmişsinizdir. Çok şanslı bir videoydu. Hepinize görüşürüz.